Manisa Büyükşehir Belediyesi, Manisa Kent Konseyi ve Manisa Fotoğraf Derneği işbirliğiyle hazırlanan MANİSA'NIN 100'ü isimli fotoğraf sergisi 8 Eylül günü saat 10'da Fatih Sergisi Salonu'nda yoğun ilgiyle açıldı.
Fotoğraf Derneği birlikteliğiyle kentimizin görünür olanın ötesinde kentimiz ana kimliği üzerinden Manisa'nın 17 ilçesi.
Manisa'nın tarihinin, kültürünün ve coğrafyasının fotoğraflarla anlatıldığı sergide Manisa'nın 17 ilçesinden fotoğraflar yer alıyor. Manisa Büyükşehir Belediye Kent Konseyi Başkanı Ahmet Karadağ, Manisa'nın bilinmeyen yüzünü yansıtmaya çalıştıklarını söyledi.
Fotoğraflarla o ilçelere gitmeden 17 ilçesini anlatmaya çalıştık. Manisa'nın bilinmeyen, görünmeyen yüzünü anlatmaya çalıştık. Yoğun da bir katılım oldu. Güzel bir sergi. 12'sine kadar açık. 8 ve 12 Eylül arasında açık. Bugün sergiye katılan, bu sergide emek harcayan herkese de teşekkür ederim.
Ressam Zafer Baykal ise Manisa'yı anlatan bir sergi olduğunu belirtti.
Manisa'yı anlatan, bizi anlatan olgular bunlar. Biz birçok şehre göre aslında çok fazla artıları olan, hem kurtuluş mücadelesinde özellikle üstün başarılar göstermiş bir şehir, kültürüyle, tarihiyle çok değerli bir şehriz. Bugün de onu bir nebze de olsa burada yaşatmaya çalıştık.
Manisa Fotoğraf Derneği Başkanı Nazmi Çaykara, 2 senelik çalışmanın sonucu açılan sergiyle toplumsal hafızaya ışık tutmak istediklerini belirtti.
Burada daima gelişen bir şehir söz konusu ve biz 2018 yılından başlayarak 2 yıllık bir çalışma doğrultusunda 100 fotoğraf oluşturduk. Niyetimiz kentsel bir arşiv oluşturmak, bir bellek oluşturmak ve bu belleği gelecek dönemlere vasıl değerleriyle birlikte aktarmak.